Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Kıymetli kardeşlerim, üç mübarek mescid. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa. Mescid-i Nebevi'den, Peygamber Efendimizin mübarek mescidinden, mübarek ravzasından sizlere selam ve dua gönderiyorum. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de "Ey Muhammed, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik" buyuruyor. Peygamber Efendimiz "Ben rahmet elçisiyim" buyuruyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in mucizesi, Peygamber Efendimizin hadisi burada tezahür ediyor. Dili, ırkı, rengi farklı kardeşlerimiz Amerika'dan, Avrupa'dan, Afrika'dan, Orta Doğu'dan, Doğu Türkistan'dan, Hindistan'dan, ülkemizden burada aynı safta omuz omuza namaza duruyoruz. Peygamber Efendimiz'i ziyaret ediyoruz. Kıymetli kardeşlerimiz buralarda hizmet ediyor. Mübarek Mescid-i Haram, mübarek Mescid-i Nebevi, mübarek Mescid-i Aksa bizlere kalbini açıyor, yolunu açıyor ve bizleri burada cem ediyor, buluşturuyor. Allahü Teala bu birlikteliği tüm İslam alemine nasip eylesin. Gazze'ye, Doğu Türkistan'a, Filistin'e kol kanat gerebilmeyi bizlere nasip eylesin. Şu birlikteliğimizi tüm dünyaya sevgi ve saygı çerçevesinde ulaştırabilmeyi bizlere nasip eylesin. Selam ve dua ile vesselam.